Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Among Us'ta e, insanları trollemeye çalışacağız. Nasıl yapacağız bunu? E, yani ekiple yapmıyorum orada bunu, şu an tek başıma çekiyorum bu videoyu. E, arkadaşlar şimdi bir odaya gireceğim sunucuya. Yani büyük ihtimal yabancı olacak full. Crewmate olsam da imposter olsam da sürekli her oyunda birini suç atacağım işte. Şu imposter'dı, ben şunu gördüm, şöyle yaparken gördüm gibi. E, böylelikle de işte insanları biraz, nasıl desem, oyunda biraz gıcık etmeye çalışacağız. Eğlenceli bir içerik olacağını düşünüyorum. O zaman hemen hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi e, bir odaya girdik hemen sunucuya. Bakalım imposter mıyız, crewmate miyiz? Bir de impostersak daha da ayrı bir komedi olur yani. Crewmate'mişiz. Şimdi görevleri yine tabii ki yapacağız belli olmasın diye. Ve birini suç, suç atacağız. Kime atalım? Şu Kawaii Namu'ya atalım. Bence suç. Bakın hemen direkt, aa, bütün ışıklar kapalı hale başladı oyun. Niye böyle bir oyun oldu şimdi bu? Neyse hemen biz görevlerimizi yapalım. Haritayı açtım. Admin odasında işimiz varmış hemen şurada. Görev var. Ha, evet, şuradan şunu çıkaracağız. Böyle okutacağız, evet. Şimdi görevimiz nerede? Elektrik odasında. Bu herhalde bu arada bir, yani arkadaş arasında yapılan bir oyunda, ben bu arada buna girmiş olabilirim. Yani saklambaç haritadan niye çıkamadım ya? Heh, şimdi düzeldi oyun. Bir sorun yaşandı gibi. Şunu hemen şöyle bağladım. Şunu da şöyle bağladım. Hemen şunları da bağlarsak. Sorun var oyunda ya. Şunu şöyle. Aa, biri öldü. Şimdi kime de bizim suçladığımız adamı öldürmüşler ya. Bizim suç atacağımız. Kimi seçelim? Riku diyelim. Aynen, Riku'yu seçelim. Riku diyeceğim. Riku. Riku is imposter. Heh. Yazdık. Şimdi bakalım.
Bu arada ben hemen şu kamerayı biraz daha küçülteyim de. Evet, Riku'ya oy verelim. Hı, şöyle iyi. Riku'ya verememişiz. Riku'ya bir kişi vermiş. O da <laughs> benim zaten. Imposter mıymış peki oy verdikleri kişi? Aa, impostermış. Bir imposter daha var. O da Riku işte. Onunla Riku'yu suçlayacağız. Bir de Riku harbiden imposter çıkıyormuş yalnız. Arkadaşlar oyun haritasına çok fazla hakim olmadığım için böyle gidiyorum. Haritaya bakarak. Ne ara bir öldü ya Riku. Kesin Riku. Riku dedik şimdi hemen. Orange ben olduğum için büyük ihtimal bana şu an bir sövüyor gibiler. Riku imposter. Orange <laughs> beni suçlamışlar Riku suçladım diye. Bir dakika, şimdi oylama başladı. Bana verecekler ama ben değilim. Ben niye bu oy... Ha, bastım. Şimdi <laughs> Riku'yu suçladılar mı acaba çok? Oo, bakın az daha ben gidiyormuşum. Riku falan hep bana vermiş. Ayıp ettim Riku. Şimdi bu oyunda falan ama Riku'nun peşinden, yani götünden ayrılmayacağız. Full Riku'yu. Astıkları kişi impostermış. Aa. Hayallerim suya düştü ya. Hayallerim suya düştü gerçekten. Evet, şimdi on beş kişi oldu, başlar birazdan. Aa, Riku yine burada. Bu el yine Riku'ya ama Riku'yu sallamayayım, çok anlaşılır. Hadi imposter, hadi imposter. Neyiz? Cream yapma ya. Tamam. Bu kez kime saralım. Ha, konuşamadım. Oo, farklı bir harita. Oyunda hiç bilmedim bu harita bu arada. Nasıl bir harita lan bu? Ha, şurada bir görevimiz varmış. Ne yapacağız? Bitti mi?
Bir dakika. Şimdi gideceğim. Şurada bir işim varmış. Herkes, herkes bilmediği bir harita olduğu için oyundan ayrılıyor şu an. Ben ne yap? Çok garip bir oyun bu arada. Yani garip bir harita. Ha, bunu ben alacağım daldan. Anladım. Tekrar piştiğinden alacağım ki şimdi alalım. Alamıyorum ki. Ha. Şuradan. Ha, buradan gidiş yok mu? Şuradan gideceğiz. Gidemedim. Bu ne? He, ventmiş. Birini öldürmüşler. Kime suç atsak? Sugarbo, evet. Yazalım. Sugarbo is is he. Imposter. Duvar bu oldu. Bir dakika şey çevir. Sugarbo is imposter. Hiç olmadı. İyi. He. Şunu kopyala. Hayır, yazacağız çünkü bunu. Ben veremedim. Ben de ver. Ben he. Sugarbo'yu astırdık, evet. Sugarbo adaya veda etti. He, Sugarbo değilmiş şimdi. Bu elde başka birine salacağız. Benim burada ne işim varmış? Ben anlamadım ki ne yapacağımı. Evet, bekliyorum şimdi. Kim bastı? Şimdi birbirini daha sallayacağız. Bu kez hakime sallayalım. Moisi Panda. Moisi Pan yazamadım. Moisi Panda. Moisi Panda yazayım, anlar onlar ya. He, Riku'ya mı sallasak? Riku'ya sallayacağım. Riku is yazamadım. Ruki Hı, yazdım.
Riku'ya verdik. <laughs> Riku'yu da astılar. Riku neydi, Riku neydi acaba? Şimdi Riku'nun şey geliyor. O da değilmiş. Şimdi direkt beni asacaklar bu el. Benim burada görevim vardı. Bekliyoruz şimdi görevi. Ben anlamadım bu görevi ya. Sonra yaparım. Hatta görev değilmiş bu, o değişik bir şey. Şurada bir görev var. Hemen son görevimiz. Şuradaydı. Arkadaşlar burada oyunu çok bilmiyorum. O yüzden yani hemen linçlemezseniz sevinirim. Ne oldu şimdi? Sabotaj. Şimdi gidelim şu tarafa doğru. Evet, biri daha öldü. Şimdi suç kime atalım? Ya kime atsak? Blue'ya atalım. Blue is. Ben S harfini yazamıyorum burada bu şeyde. Blue is imposter. Kopyala. Red and orange demiş. Beni suçlamış. Ne kötülüğümü gördüm be. Birincisi red or orange ya da <laughs> orange. Ben değilim. Ben sadece oyunu sabotaj etmek için geldim. Orange. Bana bayağı bir sövüyorlar gibi geldi şu an ama. Evet, kendime mi versem? Kendime verebiliyor muyum? Oyunu biraz sabotaj edelim. Ben neredeyim ki? Ha, ben şuyum. Kendime verdim. Evet, beni aslar. Ben değildim. Hata ettiniz. Ha, ne oldu? Girdi mi?
Defeat. <gasps> Blue'ymuş lan dedim Blue diye size. Ya bakın. İşte değerimi bilmediler, beni astılar. Neyse. Ee, bu videodan da bu kadar sonra arkadaşlar. Arkadaşlar. Ee, daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız e, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.